Check this out.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle beraber CSGO'da yıkım oynayacağız. Bu el yıkım atarız. Sonra katılıyorum yazıp Steam adınızı koyarsınız. Size ulaşabilir, itemleri verebiliriz. İtemleri de maçtan sonra göstereceğim. Hemen bota geçelim. Rekabetçi de gelecek. Ama banım var. O da oyuncu atmaktan dolayı kötü başladık. Tamam, sorun yok. Artık bol bol videolar gelecek. Bugün bir tane LoL videosu çekmiştik ama onu sonra sildim. Kötü olmuştu. Dereceli girmiştik. Bugün işim olmazsa iki tane video yükleyeceğim. Bir tanesi mikrofon unboxing'i, kutu açılımı. Diğeri de bu video olacak. Orada gördüm onu. Bir kişi kaldı. Bir A'ya bakacağım. Ah be. Neyse, güzel. Güzel. Bu arada videolar tek olmayacağım. Arkadaşlarım da olacak. Hangi videolar gelecek diye sorarsınız. The Forest, isterseniz Far Cry Primal Offense, Primal ne Offensive, Far Cry Primal, CSGO, LoL, Rocket League ve başka istediğiniz oyunlar varsa onları da aşağı yazarsınız. Sevinirim. Artık kanalı aktif tutacağım. Bu arada bu skinleri nereden bulduğumu söyleyeyim. Ben oyuna para yatırmadım, direkt CSGO Strong'dan aldım bütün hepsini. Bu bütün skinleri. Büyük ihtimalle hepiniz CSGO Strong'u biliyorsunuzdur.
Ben bu arada size yok şimdi gösteremiyorum. Bu arada CSGO'da iyi değilim. Hiç öyle bir şey demiyorum. Yani iyiyim diye asla öyle bir şey demem. Çünkü iyi değilim. Ama elimden geldiğince videoları zevkli, zevkli yapmaya çalışacağım. Oha. Hemen ölmüşüz. Neyse. Tamam. Ve kasa açılımları da gelecek yakın zamanda. Allah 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 Allah. FPS neden iniyor ya? Ona falan iniyor FPS, çok kötü. Videodayken 100 FPS alıyorum. 99 falan. Neyse tamam. Sorun yok. Bomba düştü. Bomb is down. Bakalım. A'dalardır büyük ihtimalle. Lan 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 ha. Güzel. Güzel güzel güzel. Canımız çok az da onun bizim. Oh güzel güzel güzel. İstiyorsanız Ekim videoları falan da gelecek. Şimdi biraz oyuna odaklanacağım. Ya kaç vurdum ben ona ya? 93 vurmuşum. 7 canı kaldı. Of. Neyse sorun yok. İnşallah şu an sesim iyi geliyordur. Daha mikrofonu o kadar ayar yapmadım.
Bu arada envanter videosu da gelecek. Envanterimi de göstereceğim detaylı olarak. Hadi çık oradan, çık hadi. Yok. Yemedi. Şuradan bir bakayım. Of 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 of. Ya görmedim be. Of. Neyse. Helal. Güzel. Bu adamda Glock var. Bizde ne var herhalde. Kaybettik ama emin değilim yani. Hadi git oradan, git. Dümdüz git hadi.
Planting.
Hayır sen gitme solunda. O helal be, güzel. Tamam, güzel.
Sorry, but you are noob.
Bu arada Glock 18 Kraliyet Lejyonu görevli kullanmış. P90 seçkin yapım görevli kullanmış. MP7 zırh çekirdeği eskimiş. FAMAS Valance'ı verebilirim, vermeyebilirim. Şu anlık bu kadar. Aynen. Toplamda 3 tane skin vereceğim. Aynen 3 tane skin. Başka bir şey verebilir miyim? Yok. Tamam. Devam edelim. Bu arada istiyorsanız troll videolar falan gelebilir. 1v1 troll yapabiliriz. Değişik maplerde, haritalarda gelecek videolar.
Allah Allah. Ha, tamam. Buradan ben bakayım. 17 canım kaldı. Onu ah be. Kötü kötü. Diğer adam nerede bizdeki? Bu arada tab tuşumda bir sorun var. Tab'a basılı tutunca böyle gidip gidip geliyor. O yüzden böyle basıp basıp bakıyorum. Hadi 40 saniye. Hadi 30 saniye. Hadi. 10 saniye. Hadi ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. PP bütüne geçti şimdi. 100 abonede güzel bir çekiliş yapacağım. Yani kutu açımı yapacağım. Oradan gelenlerde de çekiliş yapmayı planlıyorum. Ama 100 abone olmamız lazım. Şu an 44 aboneyiz. Bu arada kanal ismini de değiştirdim. GGT Kan yaptım. Zaten kanalın ismi çok saçma. Osuruk Tozu diye bir kanal ismi olabileceğini düşünmüyorum. Ama vardı. Bundan sonra herhalde ben bir tane daha video çekerim. Emin değilim ama. Valansı versem mi diye düşünüyorum da belki ben Valansı kullanırım. Star Trek Fact Survivor Air size veririm. Ama emin değilim. Belki Valance satarım. Yani o 4 tane skin verilecek. Bir daha söylüyorum. Yorumlara katılıyorum yazıp Steam adınızı koymanız yeterli. Steam trade offer'ınızı falan da istemiyorum. Sadece isminizi koyun. İletişime geçelim. Ben de size atayım o skinleri.
Oo. Ya of. Deagle'lı adam varmış ya. Bu sefer direkt A'nın içine girmeyeceğim. Başka bir rotadan gireyim. Ya A'ya girmeyeceğim diyorum, hala A'ya giriyorum ya. 4 canım kaldı, hiçbir şey yapamam bu canla. As.
Siyah da güzelmiş.
Bu arada arkadaşlar iyi oynamıyorum dedim. Kötü bana laf atacaksanız videoyu hiç izlemeyin. Abone de olmayın. Ama beni izleyip izlemek isteyenler abone olup like atmayı unutmasınlar. Kanalı artık sırf aktif tutacağım arkadaşlar. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara da eksik olduğum yerleri de söylerseniz daha iyi olacağımı düşünüyorum. Vurdum onu ama elinde bir kere vurdum. Vuramamışım ya. Bu arada videoyu ben de kendimden çekiyorum. Birazdan renderlayıp introyu falan koyacağım. Kapak resmini falan daha değiştirmedim kanalın. Onu değiştiririm bugün büyük ihtimalle.
Beynime attı. Beynimde bir şey hissettim. Tam beynimin içinde bir bomba hissettim. Şaka yapmıyorum. Yapmayacaktım işte. Deagle'ı rushlama keyfisi efsane oluyor. Arkamda yoktur inşallah. İyi, Nova'ya geçtik de Nova'da o kadar yani kötü değilim. Ama burada güzel olmuyor. Nova olduğu için şimdi A'ya gideceğim. Ah tamam, güzel, onu almışız da. Adam beni vurdu. Adamın 8 canı var. Alabileceğini zannetmiyorum. Olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Tamam. Bu kadardı şu anlık. Şimdi ben size yeniden eşyaları göstereyim. Glock 18 Kraliyet Lejyonu görevde kullanılmış. P2000'i vermeyeceğim. P90 seçkin yapım görevde kullanılmış. MP7 zırh şekilde eskimiş. Belki FAMAS'ı da verebilirim. Ama şu anlık o belli değil. Çekilişe katılmak istiyorsanız abi de M249 sistem kilidi. Çekilişe katılmak istiyorsanız yorumlara katılıyorum yazın ve Steam adınızı yazmayı mutlaka unutmayın. Görüş.